Hepinize merhaba, ben Lengiş arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Find the FNAF oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte FNAF karakterini bulacağız. Hemen bir başlayalım seri seri indeksten biliyorsunuz. Arkadaşlar, bir de bizim Find the Crusher oyunu vardı arkadaşlar. Ona çoktandır girmiyoruz. Diğer videoda öyle videolarda gelebilir abi. Burada bence bir şey tıklanıyor. Ben bir daha abi ayarlar yeri var mı? Yok. Olsaydı şuradan şey yapacaktım abi. Bak şurada bir tane tamam. Buradan birine daha buna tıklıyoruz. Geldik. Bunun tam ne bilmiyorum. Nightmare Sparky. Bu Nightmare Chica. Nightmare Chica'yı da aldık. Fazbear Fright. Ha, bu şey değil mi? Çizgi roman. Şimdi burada bence bir şey bakıyorum. Burada Balon Boy var. GG. Tamam, burada Phantom Bonnie. Toy Bonnie. Burada Toy Freddy, Phantom Ali. The Phantom Toy Chica. Böyle bir karakter yok diye biliyorum ben gerçek oyunda ama burada var sanırım. Oo, buraya gizli kapı. Hı. Bu ne? Fortic Butters. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Sonra ya buraya bu kadar şey koymamışlardır ya. Bu neyi secret lan? Toy Bonnie. Ay, Toy Bonnie Nightmare Withered yok ki, bu biraz sanırım Springtrap ama nasıl giriyoruz? Bunu bir şekilde yapacağız. Bu ne lan? He, The Box. Kutu, sonra Toy Chica. Burada Helpy. Tamam, buraya gireriz. Burada Withered'lar. Tamam. Bu ne abi? Böyle bir karakter yok bence. Kendi. Şöyle hoppa. Hayır ya. Tek türlü. Ha, şuraya burada Freddy, sonra Freddy's. Bu ayı. Holero Freddy. Hoppa hoppa. Hemen aldım buradan Stone Freddy derken orada o tepede bu şeyler var, o tepeden oradan düş. Bekleyin. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Hoppa. Yani abi Discord server'ın ben buna katılmıyorum. Öyle ona katıl buna katıl şey yani ne gerek var. Discord server'ını istesem katılmam ama katılmayacağım. Aa, bizden burada 25'lik çıkan bir de bir tane daha atarsın. Legendary, tamam. Ya ben bunları video dışına sonra Freddy Fazbear Pizza. Bak. Ben butona basarsam. Biz bir şey açtık bence şimdi. Ha, hoppa, burada Mangle.
Şimdi geldik. Tamam, burada Toy Bonnie. My Toy Freddy ya, Bonnie'ni. Out of the buna Foxy. Şuradan gidelim. Buna bence Toy Chica mesela neden Freddy 2 dükkanda değil? Mesela Golden Freddy ama neden Freddy 2 dükkanda? Yerleri bence biraz kötü yapmışlar. Tamam, burada Cupcake. Abi sonra burada o butona mı basacağım burası için? Taş. Hadi abi seri seri kır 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 kır. Oha bizi nereye, tamam. Oğlum bu ne? Lan burada Toy Cupcake varmış. Ben bunu nasıl hiç görmedim ya? Bak bu ikisini alamıyorum ya. Fredbear'la. Bekle, orada bir şey var. Şu parkuru bitireyim. Hoppa. Hayır ya, öldük. Bekle. Tamam. Allah. Direkt şuraya atlasak olmuyor. Phantom Mangle. Ben şu bir orayı bitireyim abi. <laughs> Orası içimde kaldı. Hoppa. Bir hepsini azar. Aa, burası Nightmare'ler bölgesi istiyorsun. Twisted ne ya? Ben Twisted bilmiyorum ki. Saçma saçma. Oğlum Twisted. Ama bize Twisted Golden Freddy lazım. Uuu, sırayla gidiyoruz. Twisted Chica. Twisted Foxy de bir gelsin abisi. Tamam, artık gelmiyor. Bakalım. Tung Tung Sahur. Bir, abi indekste All World Brainrot diye bir yer vardı. Burada da bir sürü Brainrot karakteri var o zaman. Toplayacağız abi bunlar. 6 7 Chica. Zaten burada görebiliriz abi neleri toplayıp toplamamışız. Ha tamam. Bombardier Springtrap. Aa, buradan Tung Bonnie. Yapılması çok kolay arkadaşlar. Cappuccino Assassino'yu da bulduk. Hoppa. Foxy. Şimdi 3 kaldı. 3'ünü de bulmuş muyum ben? Bir tanesini bulamamışım sanki. Aa, oraya nasıl gireceğiz? 6 7 Epic diyor. Burada bir şey var. Buradan da gidelim. Şimdi lan bu karakter mi? Hiç ben ne diyorum? Gene karakter olmuyor. Yanına sanki şey gibi koymuşlar. Tamam, bu var. Ne göremedim bunu. Emerald Freddy. Ya karakter arkadaşlar biraz şey dizi.
Oo, burada iki tane. Bu neydi? Gold. Hatta. Oha lan, düştüm gerçekten. 49 tamam. 49 abi, biz şimdi buraya da girdik. O Mangle var. Mangle orada ne var? Oho, labirent. Nightmare Foxy. Orada bir parkur var abi. Ben gördüm onu. Tamam, yaparım. Tam şuraya. Ta abi çok uzun yapmışlar ya. Düşmezsin. Zor değil. Buraya girdik değil mi biz? Girdik. Burada Nightmare Freddy. Sonra gel abi. Aha, buradan Balloon Boy. Nightmare'ım bu. Nightmare sanırım ya da Withered ya. Withered Balloon Boy mu var kardeşim ya? Abi hadi jump the window. Jump. Oha. 6-7 Freddy şimdi gel. Yani hiç görmemişim ya. Acaba kaç tane pizza? Hoppa. Ya direkt düz yol abi. No no no, bekle, şurada da bir şeyler var. Ben şurayı da bir süpürelim. Abi mesela bu pizzeria değil. Yani pizza plush trap. Sonra bizim odamız burada bence. Hoppa hoppa. Burada. Hoppa, şuraya dön dön dön. Gez. Bekle. Bekle, üst kat var. Bekle bir. Ha, burası orası, yandan gördüğümüz yer. Tamam, burada da var. Daha fazla böyle Find oyunları için abone olup like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Abone olun.